Evet. Tüm
Evet.
Hazır mıyız?
Buyur abi.
Hazır.
Verelim.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Yayındayız.
Evet. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş üyelerimiz, muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere adaylarımızın listelerde liste sonuçları çıkmış durumda. Ereğli'mize, partimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Ülkemizin tarihin en zor dönemlerinden birini geçiriyor. En zor dönemlerinden birini yaşıyoruz. Bu zor dönemde kariyer hırsına kapılma gibi bir lüksümüz yok. Hepimiz Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Genel Başkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu tüm gücümüzle destek vereceğiz. Bu kabusu bitirmek için mücadele edeceğiz. Evet, dün sabah saatlerinde Genel Merkezimizin parti meclisinin onayladığı listede Sayın Halil Ercan 4. sıraydı. Fakat 5'e saat akşam 5 civarında bir ittifak partimizin, Gelecek Partisi'nin Genel Başkanı'nın özel bir ricasıyla veya bir kontenjanıyla diyelim oraya <clears throat> 4. sıraya Ömer Ünal, Sayın Ömer Ünal yerleştirildi ve dolayısıyla biz 5. sıraya Halil Bey'le geçmek zorunda kaldık. İttifak siyaseti fedakarlıktır. Biz birleşe birleşe kazanacağız diye yola çıktık. Bu konuda kararlıyız. Hiçbir şey bizi demoralize etmiyor. Biz başaracağımıza 5. sıradan adayımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndereceğimize inancımız tam bir şekilde emin adımlarla yürüyoruz. Bizler Kuvayi Milliye kültüründen geldik arkadaşlar. Ve bu partinin kuruluşunda emeği olan Aziz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde devam edeceğiz ve bu mücadeleye ortak olacağız. Gücümüzün yettiği yere kadar en son elimizden gelen her şeyi yapacağız bu konuda. Bu seçim bu büyük ulusun varoluş sebeplerinden biridir. Biz başaracağımıza, kazanacağımıza inanıyoruz. Ereğli'ne halkımızdan desteğini esirgemeyeceğine inancımız tam. Çocuklarımıza hak ettikleri mutlu ve huzurlu, güvenli ülkeyi bırakmaya kararlıyız. Teşekkür ediyorum. Sözü de milletvekili adayımız Sayın Halil Ercan'a veriyorum. Teşekkür ederim tekrar. Sağ olun. Hoş.
Değerli partimize gönül vermiş arkadaşlarım, dostlarım ve Ereğli'mizin güzide basını, parti binamıza hoş geldiniz. Tabii 9 Nisan itibariyle listeler belli oldu. Dün benim için çok anlamlı bir gündü. Şöyle belirteyim. Düşünün <clears throat> iki dönem belediye meclis üyeliğinden sonra 4 yıl sadece partinin üyesi olarak müracaat ettiğim, aday adaylığı müracaatı yaptığım partim dün beni onur etti. Hiçbir kulis çalışması yapmadan, genel merkeze gidip kimseyle görüşmeden bu bağlamda bana 4. sıra gibi bir sırayı layık gördü Konya'dan. Ve beni çok mutlu eden bir olay, bir gün öncesi akşamında benim sıramın 3 olduğunu, bunu söylüyorlar herkes. Tabii ki siyaset dengeler üzerine kurulan bir yapı. Dolayısıyla bu dengelerle sürekli siyasetin zemini değişmekte, farklı noktalarda değerlendirilmekte. Genel Başkanımız biliyorsunuz 6 partiyle bir ittifak süreci yürütüyor. Bunu başarılı bir şekilde yürütmeye çalışıyor. Kırmadan, dökmeden, üzmeden. Çünkü tek hedef, tek nokta Türkiye'nin geleceğine, yarınlarına güzel bir gelecek bırakabilmek, yarınlarına güzel etki edebilmek için 6 partiyle el ele tutuşuldu. Bu şekilde yürünüyor. Tabii ki dün sabah 10 saat 10 gibi parti meclisinin oyladığı listede 4. sıradaydım. Ben çıktığım canlı yayınlarda, her konuştuğum platformda şunu söyledim arkadaşlar. Partim bana partine git, partinde bekçilik yap dese ben onu bile hiç sorgulamadan gider yaparım. Amaç milletvekili olmak değil benim için. Amaç önce Ereğli'mizi daha yaşanılabilir, daha huzurlu, daha mutlu, insanların yüzünü güldüğü, iş kaygısının olmadığı, sağlık kaygısının olmadığı bir Ereğli benim düşüncem. Dün dediğim gibi 4. sıradan açıklandığı noktada müthiş derecede bir sevgi seli oluştu. Müthiş derecede bir akım oldu. Telefonum kilitlendi. Buradan bütün Ereğli halkına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Partimiz daha sonra akşam saatlerinde bir değerli bir adayımızın Konya'ya konulması noktasında genel başkanımıza yapılan özel bir rica ile genel başkanımız öyle uygun gördü. Biz de genel başkanımızın, genel merkezimizin aldığı her karar ben saygı duyuyorum. Arkadaşlar amacımız, benim amacım inşallah genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı yapmak. Çünkü ben şunu gördüm, şu seçim sürecinde de bunu gördüm. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu biz Cumhurbaşkanı yapar. Ereğli için bütün parti gözetmeksizin el ele verir. Eğer Ereğli'mizi il yaparsak işte biz bu sorunları yaşamayız bir daha. O zaman kendi göbeğimizi kendimiz keseriz. İşte o zaman Ereğli'nin 3 tane milletvekili olur. Bu bağlamda ben şunu söyleyeceğim. Bugüne kadar yaptıklarımı Ereğli halkı biliyor. Vatandaş Halil Ercan olarak yaptıklarımı biliyor. Bundan sonraki süreçte inşallah gece gündüz çalışacağız. 14 Mayıs'ta eğer Ereğli halkı bana güvenir, Ereğli halkı sevgisini eğer sandıkta da yansıtırsa çok güçlü bir şekilde bu sandıktan çıkacağız. Göreceksiniz bakın, hak ederek alnımızın teriyle o meclise gideceğiz inşallah. Orada da Ereğli'nin sesi olacağız inşallah. Ben buradan şunu söylüyorum. Ereğli halkı eğer beni gerçekten seviyorsa gereğini yapacak. Ben bunu biliyorum. Çünkü ben Ereğli halkımı ve Ereğli'mi çok seviyorum. Bu bağlamda bana destek veren, yanımda olan bu sürece kadar başta ilçe başkanıma, değerli ilçe yönetimime, değerli parti gönüldaşlarıma, değerli Ereğli halkımıza çok teşekkür ediyorum. Sadece şunu söylüyorum, Ereğli halkı bana güvensin, bana destek olsun. Ben elimden gelen ne gerekiyorsa yapacağım. 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu başkanımız olduğu takdirde de Ereğli dediğim gibi hak ettiği yere, hak ettiği konuma gelecek. Şimdi hak ettiği konuma gel, neden milletvekilliği sıralamasına denildiğinde ben üzülmüyorum. Neden üzülmüyorum 5. Ben seviniyorum 5. sırada oldum. Bunu da anlatayım. Birinci sırada 5 yıl Konya'da il başkanlığı yapmış. 5 yıl partimizin 31 ilçe ve 200 beldenin yükünü taşımış. Birinci sıradaki adayımız Barış Bektaş Bey. İkinci sıradaki adayımız Gelecek Partisi'nin kurucusu ve Gelecek Partisi'nin il başkanı. Üçüncü sıradaki adayımız Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı. Dördüncü sıradaki adayımız daha önce Konya'da milletvekilliği yapmış, TÜSİAD Başkanlığı yapmış, Konya'nın sevgi ve saygısını kazanmış bir abimiz. Bunun akabinde Ereğli'de biz geldik. Bu da Ereğli adına, yani kimse yanlış anlamasın, bu da Ereğli adına bir başarı olarak görüyoruz. Tabii gönül isterdi ki üçüncü sırada olmayı, ikinci sırada, hatta birinci sırada olmayı. Ama siyasetteki dengeler maalesef böyle. Bu bağlamda ben yine söylüyorum, Ereğli halkı bana güvensin. Şu gördüğüm tabloda baktığımda diğer partilere yine şunu söyleyeyim, şansı olan tek milletvekili adayım. Onu da buradan belirtiyorum tüm Ereğli halkına. İnşallah bu şansımızı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Bana destek olsunlar, değer versinler. İnşallah dediğim gibi biz alnımızın akıyla, alnımızın teriyle inşallah o kutsal meclise gideceğimi ben düşünüyorum. İnşallah buradan şunu söylüyorum, birleşe birleşe biz kazanacağız. İnşallah.
Bu bağlamda sizlere de teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa sorularını alalım.